Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah deyip bugünkü videoyu da saat Allah seni inandırsın dördü çeyrek geçe açıyorum. Yani on altı on beş. Doğru dedim değil mi? Tabii on iki on üç, on altı on beşte açıyorum. Bugün bilmiyorum böyle üstümde bir nehlelik var. Nehlelik derken hani böyle bir hmm, uyuşukluk <laughs> falan var. Hatta sabahleyin Fatma ablaya dedim, abla dedim dünya iş var evde. O kadar çok dedim yapacak işim var ki dedim, bir o kadar da çok uykum var dedim. Yatıp uyuyacağım dedim, boş dedim, iş güç dedim kalsın dedim. Sonra o bana anahtar kelimeyi söyledi. Leslie yaptın mı sen bugün dedi. Yok dedim. Boş dedim, Leslie falan da yapmıyorum bugün dedim ama yaptım. İnan ki bugün ondan sonra dedim ki şöyle az, <coughs> aslında yatacaktım, kafaya koydum. Aman dedim iş güç zaten dedim her gün şey olmuyor. Her gün yap, her gün yap, aynı şey aynı şey. Kendi kendine arkasından doğruyor zaten. <laughs> Sonra dedim ki Yıldız sen kalk, şeytana uyma. Şeytan dedim kış, şeytana uyma. Kalktım, evi topladım, çayımı içtim. Leslie'yi yaptım, örgümü ördüm, videomu çektim. Seni anlayacağım. Bugün de şeytana uymadım. Bugün de kalktım işimin başına elhamdülillah, Allah'ıma şükür. Bir de ah, dün akşam bak aslında niye uykum var biliyor musun bu sabah? Dün gece saat bir buçukta yattım. He, sabahleyin de altıda kalktım. İşte yok, yalan söylemişsin haşa. Yediye çeyrek mi ne vardı? O zaman kalktım. Gece niye bir buçuğa kadar oturdun? Ah Yıldız. Kız hani hırka başladıydın ya. Koşa koşa gittim BİM'den ip aldım da hırkaya başladım. Ben onu bütüdüm. Yarın aman bir de diktim. Yarın akşam yani o nereye girdi şimdi araya? Bir de ben onu diktim. Kız oldu mu sana o partisi gibi? Kız hırkadan başka her şey benzedi. İnan ki kendimi şey gibi hissettim. Hırkayı ördüm, diktim, böyle sırtıma geçirdim. Aa bir baktım hani böyle affedersin hani böyle çobanların üstünde şöyle uzun bir şey var, şöyle kolları falan şöyle kalın oluyor yani onun nasıl ismini bilmiyorum ben. Aynı oldum çoban. Bir tek rengi farklı. Rengi lacivertti ama çobanın aynısıydı yani çobanın üstündekinin aynısıydı. Ah onu söktüm bir tane. Dedim ki bunda nereye yanlışlık var? İplerimizin kalınlığı tutmuyor kadınla. Kadın baby ipinen örmüş Nako'nun. E ben de BİM'den aldığım ören bayının kalın hasır gibi ipiyle örüyor. Olur mu? Olmadı. Tabii çobana benzediğim için onu tekrar söktüm. Hatta sökmedim. Diktiğim yerlerini söktüm. O hani uzun iki tane yolluk gibi şey örüyordum ya. Şimdi yolun ucunun ipi kopardım. Bir taraftan söküyorum, bir taraftan örüyorum. Bir taraftan söküyorum, bir taraftan örüyorum. Yani senin anlayacağın hırka vasat. Ama kafaya koydum. Hırkanın şekline bayıldım. Nasip ederse Rabbim. Onu bir tane bitireceğim, dikeceğim, tam böyle üstüme göre uyduracağım, sana onu göstereceğim. Ama bak bu değil. Bu o hazır aldığım beni kepaze eden hırka ama <laughs> o değil. Bir de e, aklıma ne geldi biliyor musun? Geçen gün hani bir tane un helvası yaptık da benim pekmez eşi olduğundan güzel olmadıydı ya. Ben ona o gün bana birisi, ah unuttum adını.
Gülcay mıydı? Birisi bana, bir tane takipçim, Allah bin kere razı olsun, bir tane bacım şey yazmıştı. Ee, sen çekme helva yapsana kanalında diye. He, aklıma o geldi bugün. Baktım saat dördü çeyrek geçeye kadar ayazlandım ayazlandım. Sen dedim iyisi mi kalk. Bir tane dedim şey yap. Ee, çekme helva yap dedim. Evde de pudra şekeri yok. Gittim bakkala koşa koşa pudra şeker aldım. Ne yapacaksın şimdi? Çekme helva yapacağız seninle. Ama yine o hani geçen gün beni fırçalayan takipçim var ya, işte sen bu tarifi niye bu kadar uzatıyorsun diye. Vlog kanalı ne yapayım? Önce böyle sohbetten işin içine girmezsek tarif kanalından ne farkım kalıyor değil mi? Tarif kanalı değil benim kanalım. Benim kanalım vlog kanalı. Ona göre gel kanalıma beni seyret, tamam mı canım? Neyse, neye ihtiyacın var Yıldız? Tereyağı, beyaz un, pudra şekeri. Ah, tam benim zıttım olan şeyler şu anda. Beyaz un, tereyağı, pudra şekeri, vanilya, bir de içine koymaya kap. Onunla lazım. Şimdi ben takım tertibatı, gerçi çok bir şey lazım değil. Yani gördüğünüz saydığım şeyler var. Takım tertibatı, yani tencere falan şu ocağın üstüne alayım, tereyağını falan eritmeye başlayın. Senden bu çekme helvayı yapalım. Keşke ta önceden bilseydim de yapsaydım. İnan ki köye giderken hep alıyoruz şeyden hazır. Pınarbaşı'na iniyoruz. Oradan hazır oluyoruz. Baktım gördüm böyle tutturabiliyorum. Oluyor ama tutar. Bunu tutmayacak bir şey yok. Bunu tutturabilsem, böyle istediğim gibi yapabilsem, tadı da böyle aynı onlar gibi olursa köye giderken gar kendim yaparım. Babamlara böyle al diyeceğim. Kendi, sen kendi ellerinden yaptım da deyip öyle götürüvereceğim. Tav güzel değil mi? Ha, tav güzel. Neyse ben tencere ocağa koyayım. Tereyağını eritmeye başlayayım. Unu kavuralım. Pudra şekerini koyalım. Vanilya koyalım. Anlatırken bile eriyen. İnşallah ikinci dilime kendimi zorlamam. Yani bir dilimi çayın yanında yerin, o kadar da değil. Bir dilimi çay yanında yerin, ama gerisini kendim tutarım. Lesli yapıyorum yirmi dakika boşuna mı yap yapıyorum şeye. O birkaç kişiye mesela linkini attım, daha görüyorsun hiç acımaları yok onların insana. Tepim tepim tepindirtiyorlar insanı. Neyse canım, laf uzamasın ta yine fırça yeriz belki. Hadi geçelim tarife. Bacılarım, ben yağımı ocağa aldım. Gördüğün gibi şöyle erittim bunu. Bu arada tripodun flaşını yaktım. Hiç o aklıma gelse ya az önce. Aklıma gelmemiş. Bak ortalık aydınlığa kaldı. Heh, tamam, bunu erittik. Ben şimdi ölçtüm. iki buçuk su bardağı un. Şöyle koyalım bunun içine. Bunu şimdi bununla rengi dönene kadar kavuracağım. Ölçüsü yüz yirmi beş gram tereyağı. İşte tereyağı yoksa, benim de bazen olmuyor ya evde. Tereyağı yoksa margarin koyarsın. Ama tabii tereyağıyla daha güzel oluyor. iki buçuk su bardağı unu böyle kavuracağım. Hafif rengi dönene kadar. Ondan sonra da pudra şekeriyle vanilyasını ekleyeceğiz. Hadi bakalım. Sen şimdi beni bekleme. Boşu boşuna <laughs> burayı böyle seyretme. Bunun rengi dönene kadar ben bu unu bir şöyle bir çevireyim geliyor. Evet bacım. Unumun rengi şöyle hafif döndü. Şimdi bunun içine ne koyuyorum? Ben yine onu ölçüsünü ayarladım. dört çorba kaşığı pudra şekeri. Şöyle atayım içine. Hemen şöyle karıştırayım. Bir de bunun içine ağzını da açtım. Şöyle markasını görme. Vanilya.
Şimdi bunu da tekrar, ay tripod sallandı. Bunu da şimdi tekrar böyle ikisini birbirine özleşene kadar, yani birbirinin içine hepten karışana kadar şöyle bir kere daha çevireceğim. Şöyle iyicene. İyice hallolsun şöyle. Hmm. Ha, bunların ikisini ben bir döndüreyim. Hemen geliyor. Bu helvanın işi tamam. Şimdi bunu borcama alacağım. İyice baskılamam lazım üstünde. Altı zaten kapattım da iyice üstünü bastıracağım. Şöyle iyice her tarafını. Hı. Şimdi şey alalım, borcama alalım. Borcam. Ama pudra şekerinden mi ne anlamadım. Bak pudra şekerini şey yapamadım. İyice ezemedim. O kadar bastırdım ama ezilmedi. Anlamadım yani. Hı. Altını da kapatmamışım. Kapattım diyorum bir de. Hı. Bunu şimdi iyice şöyle sıkıştıracağız. Powerbank'i görüyor musun? İnan ki powerbank takılı. Şarjı bitecek diye aklım çıkıveriyor. Bunu şimdi ben bir tane altı düz bardak şey yapacağım. Ayarlayacağım. O altı düz bardakla ben bunu iyice sıkıştıracağım. Ondan sonra buzdolabında e, nereden baksan iki saat falan bekleteceğim. Ama tabii bunun olacak işte bu. Dur bardak alayım gelin ben bir tane. Ah, şunun altı düz. İyice düz bunun altı, bundan oldu bu. Hı. Sen şimdi şöyle kenarda bekle beni. Böyle böyle bunu iyice bastıracağız. Bastırdıkça havaya çıkıyor kız. Görüyor musun pudra şekerlerini? Eritemedim bir türlü ya. Hı. Görüyor musun nasıl havaya kalktı? Kız in aşağı. Neyse heyecanlanıyorum. Ben şimdi bunu komple bastırayım geliyorum. Dur. Kız vallahi ne kadar zormuş bunu baskılaması ya. Canım çıktı inan. Dur. Bir de küt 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 ediyor bak. Ben bu tarafından vuruyorum, bu tarafından gidiyor. Hı. Ama bak anca yoluna girdi. Zıplama kız. Heh, şöyle tutayım da. Anca oldu bak, anca düzeldi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şuraya az önce yapıştı. Şöyle aldım onu. Kız ne kadar güzel oldu tadı ya. Allah Allah. Dur zıplayıp durma. Heh. Baksana. Şekli gayet güzel ama benim şöyle altına takıp da alacak spatulam olmadığı için ben bunu nasıl dilimleyeceğim onu bilmiyorum. Şimdi birazdan markete çıkacağız. Belki oradan bir spatula bulabilirsem alırım. Ay baksana aynı onların rengi gibi olmadı mı bak. Ana şimdi bunu bir de dilimleyeceğiz. İnşallah dilimlerken şöyle patlamaz. Tezgah mı yamuk, borca mı yamuk anlamadım. Hı. Oldu oldu bak. Vallahi anca baskılayabildim kız. Bak görüyor musun hemen bozuluyor. Ta sıcak ya. Şöyle bir sıra şuradan gidelim. Heh.
Kolum ağrıdı desem inanıyor musun? Bak bak ha nasıl hemen havaya kalkıyor görüyor musun? Heh. Allah anca oldu kız. Tamam. Aha bak Allah'ım şurası beni deli edecek. Nasıl mücadele veriyorum görüyor musun? Hı. İçeride de esrar yol veriyor birilerinden mücadele. Heh, herhalde oldu bak daha yapışmıyor. Şimdi şuradan bir tane bıçak alayım geleyim dur. Bekle sen beni. Hah burada varmış. Temiz zaten. Şimdi şöyle bunu dilimleyeceğiz ama vallahi dilimlerken kopacak. Bak yine havada kalmış dur. Dilimlerken bilmiyorum yani patlayacak mı çatlayacak mı, herhalde patlamaz gibi geliyor ama bakalım sıcakken dilimleyeceğim için bunu. Burası havada mı kaldı? Hiç de böyle bir şey gelmedi başıma. Ama çok güzel tadı. Anam tadı çok güzel. Dilimlerken parçalayabilirim. Orasına söz veremem. Tamam mı? Ah, ah. Şöyle. Anam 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 anam. Sıcakken dilimleniyormuş bu. Hı. Şurasından da şöyle. Heh. Baktım spatula alınmaya kenarından başlıyoruz kaşıklama. Ne delim? Şöyle. Heh. Şuradan da birer dilim çıkar. Kız patlama. Çok çabuk parçalanıyor kız. E çekme helva zaten öyle oluyor da. Bir de şurasından dilimleyelim. Çekme helva derken sanki şey çeke çeke yapmışım bunu. Bir de kendimi övüyorum görüyor musun? Gerçi yaptığımızı sen de görsen. Ben ne kadar desem inanır mısın acaba? Heh. Şurasından da şöyle. Bak dağılma. Dağılma. Hı. Bir de şuradan. Bir dilim de buradan çıkartırız. Oldu kız. Bak. Gördün mü? Hmm. Gördün mü derken zaten gözümün önünde de dur şunu şuraya sokalım dur. Heh. İnan olsun oldu. Ben şimdi bunu dolaba koyayım. Bir iki saat bu dolapta dinlensin. Şöyle iyice kendini tutsun, sıkılaşsın. Ondan sonra şey yapacağım sana. En son hani eğer tabağa dilimleyebilirsem tabakta gösteririm. Eğer dilimleyemezsem aha gördün <laughs> oldu olacağı bu. Vallahi bacılarım benim bu helva şöyle iki saat falan dinlendi. Bak sadece şu ilk böyle çatal atarken şuradan bir kırıldı. Gerisi kırılmadı bak. Ay şu da kırıldı bak, nazar ettim, dur onu bırak. Onu geç. Bak gayet de güzel dilimleniyor. Şimdi şöyle şu kenarından kıralım seninle beraber. Nasıl hemen nasıl kakıyorum. Şöyle seninle beraber kıralım bakalım nasıl olmuş kıvamı. Oo bak gördün mü bak.
Ay inan ki tam olmuş. Dur de tadına bakayım. Dur hapşıracağım şimdi bir de dur. Ay çok güzel olmuş. Çok çok. Hem de nasıl. Nasıl oldu helvam? Güzel değil mi? Vallahi ben çok beğendim. Bak göstereyim sana. Bak. Şöyle şeyleri göstereceğim sana bak. Of ne güzel değil mi? Neyse. Ben şimdi gene geçtim ocağın başına. Ne iş görüyorum biliyor musun? Kıymalı yumurta yapıyor. Evde şey yemeği vardı, makarna vardı, yeşil mercimek vardı. Benimkilerin tabiriyle kara şimşek. O vardı. Bir dedim yanına bir salata yaparım dedim. Bir de bak kız görüyor musun? Hala tencere orada duruyor. Kapuska sardık ya. Beyaz lahana kız. Onun dolması var. Değil mi? Onlarla falan yeriz. Kahvaltı yapasıları geldi. Biz şimdi markete gittik geldik. O sen yarın seyredeceksin. Markete gittik geldik kahvaltı hazırlayan bak. Çayı koydum. Hokuruya görüyor musun bak. Şey görüyor musun memesini nasıl hokuruya? Yanına şimdi şey yapıyorum. Kıymalı yumurta yapıyorum. <clears throat> Kıymayı koydum kavruldu. Şimdi üstüne yumurtayı basacağım. Hemen hepsini çağıracağım şimdi. Gelin diyeceksin. Sen peyniri götür, sen domates götür, sen bardakları götür. Hepsi sıra dizeceksin şimdi böyle. Ha bak hepsi içeriyle görüyor musun? Gerçi adama da acıyor. Hep mesaiye kaldı bu, bu şey. Bu ayda hep mesaiye kaldı. Canı çıktı inan. Neyse ben şimdi halledeyim. Yani seni alacağım. Dur şunu koyayım da. O bir taraftan bir şey dursun. Şey, şey altımda donma da o yüzden. Dur. Don derken eşofmanım var da o yüzden görünmesin diye. Hah. Bu da bir taraftan bir şey dursun. Senden ben vedalaşkan dur. Heh. Tam altı da kısıktı. Neyse canım valla göründü mü görünmedi mi eşofmanım onu da bilmeyin artık pijama <laughs> yapacak bir şey yok. Benim bugünkü valla videomda böyle dediğim gibi sana saat dörde çeyrek geçe videoyu açtım. Ha dörde çeyrek geçeden sonra ben sana ne yapayım? E ya yapacak bir şey yok. Bir tane dedim ya aklıma da götürdü ya o bir tane takipçim. Allah bin kere razı olsun. İyi ki de götürmüş. Valla bak çayın yanına güzel gider şimdi bu. Neyse işte dedim bir helva yapayım dedim kalkayım dedim. Ondan sonra belki dedim bilmeyenler vardı. Ondan göre fırça yiyeceğimi göze ala ala. Olsun ne diyelim artık fırça atana taat ben atmaz duymayı veririz. <laughs> Değil mi? Şimdi işte çayı falan koyacağım. Yemeği işte şey yapacağım. Bugün sana dediğim gibi ya fazla bir şey paylaşamadım. İşte aslında markete gittik geldik de onları ben size dedim ya yarın çek yarın seyredeceğiz onu. Onu da ayarlayacağız şimdi. Yatmadan önce böyle birleştirmesi falan. Onu gari yarın seyredersin. Tamam canım. Şu tuttu yine falan. <laughs> Neyse canım. Hadi kendine dikkat et. Hakkını helal et. Benden bugünlük bu kadar. Vallahi kış günü böyle oluyor. Ee, hani bir tane laf var biliyor musun? Ee, geldi kış ayları, gevşer gönül yayları. Onunla bununla şimdi alakası ne? Neyse boş ver. Hadi görüşürüz. Yani artık kış ayında bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok. Hadi bay bay. Allah'a emanet. Benden yana hakkım varsa helal olsun. Sen de hakkı inşallah helal etmeden videodan çıkmıyorsundur. Tamam mı canım? Hadi görüşürüz. Bay bay. Hayırlı geceler.